Kabe'yi seyredin bu vesileyle. Kabe'de dua edin. Sabah namazının sünnetini kıldık. Farzını bekliyoruz. İnşallah Rabbim nasip ederse sabah namazının farzını kılacağız. Canlı olarak Kabe'nin resmini şu anda alıyorum ki Altınoluk'un ön tarafındayız. Dualarınızı bol bol edin. İlk aklınızdan geçen ne varsa hayırlı işlerinizi, hayırlı gönülleriniz, ne istiyorsunuz Rabbimizden isteyin. Şu anda ben bu dualarınızın hepsini Rabbimize iletiyorum. Sizin yapacak bu video size sonra gelecek. Şu anda WhatsApp yok ama bu dualarınızı şimdiden Rabbimin kabul etmesi için sunuyorum. Bu ve Kabe'yi de izleyerek dualarınızı bol bol yapın. Bizden dua ekleyenlerin en küçüğünden en büyüğüne kadar, en azından en çoğuna kadar her kimse tanıdığımız, tanımadığımız bizden şifaen dua isteyenlerin hepsinin dualarını sen kabul eyle. Okumuş oldukları Kur'an-ı Kerimlerini sen kabul eyle. Annelerine, babalarına, geçmişlerine rahmet eyle. Tüm sevdiklerimize sen rahmet, geçmişlere rahmet, yaşayanlara sağlık ve sıhhat ve şifa ver Rabbimiz. Rabbimiz şu anda Kabe'nin önündeyiz. Senin Kabe'ndeyiz. Tüm bizden dua bekleyenlerin dualarını sen kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim sabah namazını kılacağız. Şu anda sabah namazını bekliyoruz. Sünneti kıldık. Herkes, tüm cemaat sabah namazını bekliyor. İşte Kabe'de yapılan dualar hürmetine dualarımızı kabul eyle diyoruz. İşte Kabe'deyiz Rabbimiz. Bizden dua bekleyenlerin dualarının hepsini sen kabul eyle ya Rabbim. Kabe'deyiz, mukaddes topraklarındayız. Rahmanım senin misafiriniz Allah'ım. Misafiriniz olarak diyoruz ki Rabbim bizden dua bekleyenlerin dualarını sen kabul eyle ya Rabbim. Onları sen koru ya Rabbim. İyilerle iyiliklerle karşılaştır. Kötüler ve kötülüklerden sen uzak tut. Onları senin yolundan ayırma ya Rabbim. Cennetlik kullarından eyle ya Rabbim. Cennette cemalinle müşerref eyle ya Rabbim. Rabbil Alemin sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve tüm sevdiklerimizi sen affet. Bu seher vaktinde, bu sabah namazı vaktinde sana yalvarıyoruz Rabbimiz. Ne olur bizlere, tüm sevdiklerimiz, dua bekleyenlere, dua edenlere, dua isteyenlerin dualarını sen kabul eyle. Cennetlik kullarından eyle ya Rabbim. Kabe'nin üzerinde de hilal ay görünüyor. Bu güzel günde sen bu dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Senin arşında yapılan dualardan eyle. Senin Peygamber Efendimizin yaptığı dualardan eyle. Peygamber Efendimizin ayak bastığı, namaz kıldığı, ziyaret ettiği Kabe'si, Kabe'deyiz. Hazreti İbrahim'in imar ettiği, Hazreti Adem'in ilk yaptığı Kabe'ndeyiz. Bu Kabe'nin hürmetine dualarımızı sen kabul eyle ya Rabbim. Ya Allah Rabbil Alemin sen affedisin, affetmeyi seversin bizlere, tüm sevgilerimi sen affeyle ya Rabbim.
Ya Rabbil Alemin, şu seher vaktinde sabah namazını beklediğimiz şu vakitte bu videoyu izleyen, biz de dua isteyen tüm kulların sen Rahman'ın, Rahim, Rahman, has kullarından eyle ya Rabbim. Onları cennetinle müjdele ya Rabbim. Kabe'ndeyiz, Kabe'nden dua ediyoruz. Hep dua ederken bu dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Müzdelife'de, Mine'de, Arafat'ta yapılan dualarla eyle deriz ya Rabbim. İşte şu anda Kabe'ndeyiz ve Kabe'nin huzurundayız, Kabe'nin önündeyiz. Lütfen dualarımızı sen kabul eyle ya Rabbim. Günahlarımızı sen bağışla, bizleri kötülüklerden sen koru, bizleri senin yolundan ayırma ya Rabbim. Bu kadar insan burada namaz kılıyor, bekliyoruz. Kamet getirilecek az sonra. Kamet getirildiğinde namazı kılacağız, sen kabul eyle ya Rabbim. Bayanlar şu arka tarafa ayrılık, bayanlar o tarafta kılıyor, erkekler Kabe'nin ön tarafında kılıyor. Dualarımızı sen kabul eyle ya Rabbim. Bu sırada kendimi de bir çekeyim. Bu da benim. Size dualarımı ediyorum. Gözlüğümü de çıkarıyorum, Kabe'ye çıplak gözle bakıyorum. Bu göz hepinizin gözü olsun inşallah. Hepiniz bu gözle bakmış olun. Bu gözlerin gördüğünü Rabbim hepinizi gelmeyenlere nasip etsin. Sabah namazının kameti başladı. Kameti getiriliyor. Herkes kalktı. Namaza duracağız. Ya Rabbim duaların kabul oldu bu saatte. Bu dualarımızı sen kabul eyle. Tüm dualarımızı sen kabul eyle. Bizden dua bekleyenlerin dualarını kabul eyle. Müslüman kardeşlerime sen yardımcı ol. İslam, Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Bizlere her türlü güçlüğe karşı dayanma. Sen her şeye gücün yeter Rabbimiz. El Fatiha. Bugün yirmi bir Mayıs Çarşamba sabah namazı.